Herkese merhabalar. Turunçgillerde kalıntı eylem planı ve Akdeniz meyve sineği ile mücadele eylem planı kapsamında bugün çok değerli öğrencilerimiz, gençlerimizle ve değerli hocalarıyla birlikteyiz. Ege Üniversitesi Fen Fakültesi İstatistik Bölümünde Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında gençlerimizden e, üretimimiz aşamasında mücadelede farkındalık oluşturmak için destek aldık. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz gençler. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok değerli hocamız İstatistik Bölüm Başkanı Gözde Ulutagay da burada. Siz de hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederiz. Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz bugün.
Sağ olun. Biz de sizi aramızda görmekten çok mutluyuz. E, gençlerimizden ricamız bugün e, Akdeniz meyve sineği ile mücadelede e, bir farkındalık oluşturmak. Tabii ki bugün e, geldiklerinde yapacakları etkinlik kapsamında e, amaç sadece e, insanlarımızı, üreticilerimizi bir kere daha onların sayesinde uyarmak e, olacaktır. E, kendileriyle e, bu etkinlik öncesinde küçük bir sohbetimiz oldu ve e, onlar bize böyle kısa kısa akıllarında neler kaldı onlardan bahsedecekler. E, şimdi sözü gençlerimize bırakıyorum. E, merhabalar, kim söz almak ister önce? Evet, ismini söyler misin?
E, Yusuf Avcı, e, bir böceğin evet bir böceğin bu kadar e, zararlı olacağını hiç düşünmemiştik.
Yusuf. Evet, bugün evet. Evet, yere dökülenlerden onu anladın değil mi Yusuf?
Evet. Hı hı, evet.
Fatih Tanrıkulu. Ee, ihracatta da çok önemli, bir tanesinin varlığı bile ihracatı engelliyor.
Evet, daha önce hiç duymuş muydunuz? Belki haberlerde duymuş olabilirsiniz.
Evet, Emircan Özbek. E, kültürel mücadele adı altında bir yöntem varmış. Biz genelde bunların hep kimyasal üzerinden olduğunu düşünüyorduk.
Evet, e, kimyasalı en son olduğunu öğrenmiş oldunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Tamam.
Merhabalar, Altay Erzin. Bugün aslında der- dersimiz topluma hizmet uygulamaları dersinde eee, e, gördüğümüz yani kurtlanmış mandalinaları toplayarak zararlarını azaltmak, verimi az- azaltmaya çalıştık.
Hı hı. Evet, üreticileri birlikte uyarmış oluyoruz bir kez daha.
Evet.
Eee, Ulaş Berkay Cinal. Eee, genelde eee, tuzak kullanımını öğrendim bugün. Eee, aslında herkesin bildiği o kültürel sadece ilaçlama değilmiş bu sineklerle mücadelede.
Evet.
Hani ilaç en son kullanılan tercih.
Hı hı.
O yüzden tuzaklar önemli.
Evet. Çok güzel bir mesaj verdin.
Arda Doğan. Bu ilaçlardan önce mandalina toplamanın da aslında bu üretimin esnasında o kadar e, farkındalık yapmada çok önemli olduğunu da öğrendik. Hani ilaçların sade aynen aynen yani mandalinaları yerden toplamamızın da ilaçlardan hani daha etkili bir şekilde olduğunu öğrendik ve bunu diğer üreticilere de farkındalığını aşılamak şu an burada bizim görevimiz.
Yere dökülenler çok önemliymiş değil mi toplanması? Bir mücadele. Sizlerin sayesinde. Çok teşekkürler.
Aynen.
Söz almayan var mı?
E, Emir Kanefe, arkadaşlarım da bahsettiği mücadele yöntemlerinin genel olarak entegre mücadele adı altında olduğunu öğrendik ve arkadaşlarım da tekrardan bahsettiği gibi kimyasalların bunun en son çözümü olarak olduğunu öğrendik bugün.
Evet. E,
Mert Boysal, eee, yere düşen meyvelerin de gerçekten çok önemli olduğunu öğrendim ve bunların toplanarak ilerideki eee, oluşabilecek meyve sineği za- e, popülasyonunu azaltabileceğimizi öğrendim.
evet. Zararlı sayısını azaltıyor değil mi? Öğrendik. Ee, çok güzel mesajlar verdiniz gençler. Ee, evet, gençlerle birlikte en son kimyasal mücadele dedik. Önce kültürel önlemler dedik. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz.